Merhaba değerli arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzun konusu arkadaşlar tespihin kesimleri ile alakalı. Bu kesimlerle alakalı bir abimiz bana rica etmişti. Abi tespihin kesimleriyle alakalı, çekim lezzetleriyle alakalı bir video çeker misin dedi. Ben de tesbihlerin kesim şekliyle çekim lezzetini size bahsetmeye çalışacağım inşallah. O yüzden görebildiğim ürünleri kaptım, geldim. Eksiğimiz varsa başka videoda da yine bir vesileyle çeker tamamlarız. Şimdi elimizde arkadaşlar şöyle maskot bir tespihimiz var. Bu eski bir tespih arkadaşlar. Bayağı eskidi. Bir de vitrinde bekleyen mallar tozlu mozlu olabiliyor. Böyle şıkır şıkır parlak olmasa kusura bakmayın, onları böyle biraz çekmek lazım. Şimdi bu tespihimiz arkadaşlar tombul bir basic kesim tespih. Evet. Kesim şekillerine bakıyoruz. Şimdi çekim lezzetlerini değerlendireceğiz. <clears throat> Değerlendire değerlendire gidelim. Mesela bu tesbihler tek çekime uygundur arkadaşlar. Sorun yok. Çift çekime de uygundur. İkisini de çekebilirsiniz. Çift çekim ve tek çekim olarak çekebilirsiniz. Bunlardan lezzet alan insanlar böyle genelde bunları böyle sakin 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 çekerler. Genelde bunlar ince delikli olur. Kalın delikli fazla yapılmaz. Çünkü böyle uçları olduğu için buralara kadar iniyor, dikkat ediyorsanız. Uçları olduğu için kalın delik olduğunda bunun şekli biraz farklı bir forma gidiyor arkadaşlar. Evet. Yani çekebilirsiniz bunu. Sorun yok. Günlük hayatta da rahat rahat çekebilirsiniz. Elinize takılmaz. Tek tek de çekebilirsiniz. Şimdi tombul base'imizi koyduk. Elimize attık ne gelirse. Bakın şimdi kesme geldi bir tane. Kesmemizde aynen böyle görün. Kesim şekli ve çekim lezzetiyle alakalı konuşalım şimdi. Kesmeler genelde tek çekilmez arkadaşlar. Tek çektiğiniz zaman bunu mesela sıkılaştırırsınız. Bakın böyle sıkılaştırdım ben, biraz buradan tutarak yapıyorum bunu. Sıkılaştırdım, bunu tek çekebilirsiniz. Ancak tek çektiğinizde şurası sivrildi. Bakın yukarı doğru geliyor. Bakın evet böyle. Böyle yukarı doğru geldiğinizde eliniz burayı tutuyor. Burayı tuttuğu için burası köşe olduğundan elinizi biraz rahatsız edebilir. Parmaklarınızı fazla uyarabilir arkadaşlar. O yüzden bunlar genelde, kesmeler genelde çift çekim çekilir arkadaşlar. Daha yumuşak bir çekim olur çift çekildiğinde. O yüzden de biraz gevşek bırakılır. Gevşek bırakıldığında çift çekimi güzel olan bir tesbihlerden biridir. Yine şu köşe uçları elinize gelebilir ama ipi geniş olduğunda yumuşadığı için fazla rahatsız etmiyor. Sıkılaştırdığımızda zaten çift çekiminin tadı da olmuyor arkadaşlar.
Ben kendime göre değerlendiriyorum ama sizin açınızdan farklı olabilir. O yüzden lütfen ukalalığımı bağışlayın. Evet. Ben sadece kendi şeyimden bahsediyorum. Kimseyi bağlamayın lütfen. <laughs> Evet. Güzel. Beğendim. Ben kesmeyi beğendim. Şimdi kesmenin dışında bakalım sırada ne var? Fıçı geldi arkadaşlar. Fıçı kesimse kesmenin kardeşi aslında. Sadece sırtında biraz kamburu var arkadaşlar. Şöyle hafif bir bombesi var. Şöyle bakarsanız detaya bakın üstünde hafif bir bombe var. Kesmenin ise dümdüz. O bombeden dolayı parmağın kavrayışı biraz daha iyi oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Bakın kavrayışı biraz daha iyi oluyor. Düz olunca sizin elinizde böyle bombeli ya bakın. Elimiz de böyle bombeli. Bombeli olduğu için bununla daha çok uyum sağlıyor arkadaşlar. Benim nazarımda fıçı çekimi kesmeden biraz daha güzel. Daha güzel yani. <laughs> Evet. Çok rahat çekiliyor. Çift çekimi çok güzel. Tek çekimi arkadaşlar kesmeye göre daha rahat. Evet. Güzel oldu. Kesmeye göre daha rahat. Ama tek çekim tavsiye etmiyoruz tabii. Fıçıda çift çekim tavsiye ediyoruz. Kesmede olduğu gibi. Evet. Şimdi bir de fıçının böyle hafif orta siklet bir ağzı var. Ne dar ne geniş. Orta ölçekli bir ağzı var. Biraz dar ağzı daha yakın çünkü boyu büyük. Boyu büyük olduğu için dar ağzı daha yakın ama daha da daraltılabilir ağzı. Orta ölçekli bir şey olmuş ama dar ağza da girebilir bu. Bu tek çekime uygundur arkadaşlar. Sorun yok. Ağzı düşük olduğu için tek çekimde çok rahat çekebilirsiniz. Evet. Tek çekimde çok rahat. Çift çekimde de aynı rahatlığı yaşayacaksınız arkadaşlar. Biraz ipi geniş olursa çift çekimde daha rahat çekeceksiniz. Bunun biraz darmış. Evet. Bunu da dar ağızlı fıçı olarak görelim. Şimdi dar ağızlı fıçı bir tane daha var. Mesela ondan daha dar ağzı var. Daha dar ağızlı gözükmesinin sebebi de arkadaşlar tanenin boyu mesela biraz daha uzun. Ağzı biraz daha daralıyor bakın böyle. Bunun çift çekimi harika. Bu da eski bir tespih bu arada. Eskimiş artık, renk almış. Çok güzel bir çekimi var. Harika. Çift çekimleri harika oluyor. Çift çekimleri harika. Bakın bu.
Tek çekimde rahat rahat çekebiliyorsunuz. Ağzı dar olduğu için. Tabii derseniz ki şu geniş ağızlı mı dar ağızlı mı? Geniş ağızlıyı daha çok seviyorum arkadaşlar. Ben de tesbih aldığınızda elinize çatır çatır ses gelecek. Çatır çatır ben buradayım diye titreyecek ya, titreyecek. <laughs> Şu güzellere bakın ya. Güzellere bakın. Hepsi benim olsa diyen varsa önce arkadaşlar yani besmele falan çekelim. Bir dua edelim. Nazarlar gitsin yani. <laughs> Nazarlar gitsin. Şimdi bir tane de beyzi var arkadaşlar. Beyziler tombul beyzi. Bakın uçları sivri, arpa gibi aslında. Gövdeleri kalın. Bunlar ince delik çalışılıyor. Bunların çekimi çift çekim iyi, güzel çekiyorsunuz. Hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Tek çekimi de gayet iyi arkadaşlar. Parmaklar çok rahat araya giriyor. Ama tesbihte ses olayı minimum derecede. Fazla ses çıkartmaz. Hem delik ince olduğu için şu görüntüyü verebilmek için deliğinin ince olması gerekiyor. Şöyle görüyor musunuz? Evet. Sanki net değil gibime geliyor arkadaşlar. Ha, şimdi mi net oldu? Tuhaf bir yansıması var. Beyazdı bu arkadaşlar. Bu da sapsarı oldu. Ben beyaz tespihti. <laughs> Allah Allah. İnanın burada tespihler, duran tespihler var arkadaşlar. Bildiğiniz Osmanlı kokuyorlar ya. Osmanlı. Şaka gibi ya. Birkaç yılda. Allah Allah. Evet, bu da böyle fazla ses getirmesin. Ben sessiz sakin çekeyim diyorsanız bu tesbihi tercih edebilirsiniz. Sen ediyor musun diye sorarsanız yok aga yok. Ben ses gelecek. Ses çatır çatır. Bir tane de burada tam kesme var arkadaşlar. Ona da örnek vereyim size. Bakın tam kesme bir tespihimiz var. Bu tespihimiz de bakın sıfıra sıfır oturuyor. Uçları bile alınmamış. Böyle bakın eli yiyecek derecede şeye sahip arkadaşlar. Oo. Sertliğe sahip. Bazıları çok seviyor ya. Anlamıyorum. Bazıları çok seviyor. Elim alışmış, bir şeyime alışmış. Benim bak çekerken hem buramı yiyor hem buramı yiyor. Beni rahatsız ediyor. Dokunuş hissiyat tamam güzel. O da malzemeden kaynaklanıyor ama yani sürekli çektiğimde rahatsız ediyor. İşte bazıları böyle şöyle tutmayı seviyor. Şöyle tutacağım ben diyor. Çubuk gibi duracak. Bazıları böyle seviyor. Ona bir şey diyemem. Ben sevmediğim bir model. Evet arkadaşlar. Sevmediğim bir model. Açık söylüyorum. En kötüsü bunun biraz ucunu almak lazım. Böyle hafif yumuşatmak lazım. Şunun gibi olabilir. Şu kesme gibi olabilir. Şimdi yuvarlak var. Yuvarlağımız burada. Yine krem tonunda beyazdı. Sapsarı oldu. Tespihimiz bakın Yuvarlak tek çekim arkadaşlar. Çift çekim falan olmuyor yuvarlak. Yuvarlak tek çekimde çok iyi. Tek çekiyorsanız yuvarlak çekin. İstediğiniz gibi deliklerini büyük yapabilirsiniz. Küçük yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız yapabilirsiniz. Yuvarlak her türlü duruma uygun ama tek çekim için. Tek çekim için her duruma uygun arkadaşlar. Evet. Benim de çekmediğim bir tespih modeli. <laughs> Evet. Yine tekrarlayayım arkadaşlar. Ben burada kendi fikirlerimi söylüyorum. Lütfen sizi yanlış yönlendirmiş olmayayım. Yuvarlak seviyorsanız yaptırabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama ben daha güzel lezzet alacağım diyorsanız tavsiyelerimi tabii önemseyebilirsiniz. Daha çok lezzet alacağım diyorsanız önemseyebilirsiniz. Böyle bir kapsül kesim var arkadaşlar. Kapsül kesimi şeklinde göstereyim size. Kapsül kesim her türlü gidiyor arkadaşlar. Teke de gider. Ondan sonra çift çekime de gider. Tabii çift çekim için daha ideal olduğunu düşünüyorum. Çift çekim için daha iyi. Kapsül kesimlerin şöyle ufak bir özelliği var. Kapsül olduğu için delik uçları tamamen şey değil arkadaşlar. Sıfıra sıfır oturmuyor, bilginiz olsun. Fıçı gibi oturmadığı için fıçı gibi ses çıkmıyor. Şu ana kadar mesela fıçıdan daha çok övdüğümüz bir tesbih çıkmadı şimdiye kadar. Onu da yapacak bir şey yok. Bakın böyle eski usul şeyler var. Fıçı kesimler var. Sırtı bombesi biraz daha yüksek. Tane uzunluğu daha kısa. O da ondan dolayı öyle oluyor. Böyle eski usul çekimler var. Tanesi kısa oluyor haliyle. Bunları tek çekim için fena değil. Bunları istediğiniz gibi kalın delik yapabilirsiniz. Buradaki ince, yani çok kalın değil de. Çok ince de değil ama. Çift çekimde çekebilirsiniz bunları. Tespihiniz büyük gözükmez böyle. Uzunluğu kısa tuttuğunuzda tespihiniz çok büyük gözükmez ama taneleri iri gözükür. Evet. Bu da böyle. Bu da D25 malzememizde arkadaşlar. Vay be. Şöyle düz ağzı yumurta bir tane var. Sarı. Düz ağzı yumurtamızı gösterelim size. Yine fıçıdan sonra en çok beğendiğimiz, en çok tavsiye ettiğimiz düz ağzı yumurta bizim modelimiz arkadaşlar. Çok kullanıyoruz. Yani tabii başkaları da yapıyordur da yani bizimle eşleşti yani. Biz çok kullanıyoruz. Ayrıca bu da yine krem rengi malzememiz sapsarı olmuş. Ne kadar güzel. Tek çekim çekebilirsiniz bunu.
Sorun yok. Çift çekim çekebilirsiniz. Gayet güzel. Bunların birbirine çarpan cepheleri olsun diye ağızlarını düzelttik. Üstlerini de bombeli yaptık. Hem parmaklarınızı rahatsız etmesin. Bazen hani fıçıdan da rahatsız olanlar var. Köşeli olduğu için. Parmaklarınızı rahatsız etmesin. Hem birbirine çarpan cephesi olsun diye böyle tesbih sevenlerin lezzet alabileceği şekilde çok ideal bir çalışma <laughs> olarak görüyorum bunu. Çünkü gerçekten bu tamamen işte eli incinmesin, rahat tespihin üstünde dönsün, tespihin kavrayışı çok rahat olsun ve ama ses getirsin dediğimiz modellerden biri. Bu ince, ince olduğu için deliği fazla ses çıkarmıyor ama normalde çatır çatır arkadaşlar. Düz ağız yumurtlamayı tavsiye ediyorum. Evet, onu da buraya koyalım. Şimdi yine bir tane daha yuvarlak modelimiz var ama buna uçlu yuvarlak diyoruz arkadaşlar. Bu üst tarafı tamamen yuvarlak, uçları sivri arpa gibi bırakılıyor. Uçlu yuvarlak oluyor. Bunu tek çek, tek çekebilirsiniz. Parmağınız çok rahat araya giriyor. Tek çekim için çok ideal olduğunu düşünüyorum. Şöyle şuraya da bakayım. Evet. Yok, çift çekimini beğenmedim. Tamam. Tamam böyle. Birkaç tane daha var. Bir de bakın belirgin modellerden bir tanesi de şalgami kesim var. Şu tespihim de çok eski arkadaşlar. Uf, açık bal sarısı, açık renkte. Geldiği renge bakın ya. <laughs> Allah Allah. Şöyle şalgami kesim yapılmıştı. Şalgami kesim tek çekim için böyle fazla ses getirmeyen ama böyle sakin sakin çekebileceğiniz, elinize çok rahat gelen bir tesbih. Görsel açıdan çok güzel duruyor. Çift çekim için şöyle bir deneyeceğiz. Çift çekim için çok tavsiye edemeyeceğim. Delik uçları parmağınızı rahatsız ediyor. Çekim böyle çekiyorsunuz ya, delik uçları parmağınızı rahatsız ediyor. Sivriliyor çünkü burası sivriymiş gibi geliyor. Bunun da çekimini o yüzden beğenmedim. Bunu da çift çekimini beğenmedim. Ama tek çekim çekeceğim diyorsanız harika bir tesbih. Bakın şalgami çok güzel. Elden kurtulma şansı yok. Tesbihinizi de düşürmemiş olursunuz böylece. <laughs> Evet. Tamam. Bu da çok güzel bir tesbih. Tek çekim için. Şöyle biraz yer açacağım şurada. Evet. Şimdi basık yuvarlak bir tespihim var. Eski usul arkadaşlar. Basık yuvarlak. Bakın. Delikleri kalın çalıştık bunların. Böyle biraz bastırdık yuvarlağı. Hani millet sivri uçlu yuvarlak yapıyor ya dışa doğru. Biz de içe doğru yaptık. Bakın böyle. Tek çekim için güzel.
Eski usul arkadaşlar bunlar. Tek çekim için güzel. Çift çekim için yani evet, fena değil. Fena değil, kıvırıyor yani. Güzel. <laughs> Yuvarlak gibi değil en azından arkadaşlar. Parmak araya giriyor bir şekilde. Evet. İdare edilir yani. <laughs> Çok güzel. Bir tane de yine iri fıçım var arkadaşlar. Şöyle tam fıçı kesim. Geniş ağız dediğimiz. Normalde bunu kullanarak fıçı dediğimizde direkt geniş ağızlı yapıyoruz. Abo. <laughs> İşte bu ya. Çift çekim için harika. Tek çekime evet yani fena değil. Hafif şu bombesi olayı çok değiştiriyor. Sırtının olması olayı çok değiştiriyor arkadaşlar ya. Kesme bu lezzeti vermiyor işte. O sırtın bombe oluşu daha bir güzel yapıyor bunu. Kesme de güzel ama bu daha güzel ondan gerçekten ya. Fıçı kesim çıtır çıtır çok güzel. Yani görüntü bazen insanlara böyle kaba gelebiliyor ama görüntü önemli değil arkadaşlar. Alacağınız lezzet önemli gerçekten. Harika. <laughs> Harika, harika, çok güzel. Fıçıyı tavsiye ediyorum. Israrla tavsiye ediyorum. Tavsiyeye devam. Şimdi şöyle uçlu bir kesmemiz var arkadaşlar. Sırtı, kesmelerin sırtı düz olduğu için sırtı düz, ucuna uç veriyoruz. Yani böyle hafif bir yuvarlak uç veriyoruz. Geçiş bakın şöyle görün. Sivriltiyoruz. Arpaya benzer bir sivriltme oluyor minnacık kendi tarzında. Bunda tek çekim için çok güzel. Sorun yok. Tek çekim için geliyor. Çift çekime de geliyor arkadaşlar. Ama çok ses alamazsınız. Bakın tek çekim ve çift çekime güzel geliyor. Çift çekiminin daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Çift çekim tek çekimden çok daha güzel. Ama çok kalın delik yapılamadığı için bu yani birbirine çarpan cephesi de az olduğu için böyle çok lezzet almanız sorun olabilir. Ses istiyorsanız sorun olabilir ama öbür türlü gerçekten çekimi güzel. Güzel. Takılmıyor hele. Şimdi bir tane de arpa modelimiz var. Hep var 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 arpa. Yine bu eski. Arkadaşlar bu tespihim Osmanlı kokuyor. <laughs> Şaka gibi. Çok açık tondaydı. Bu tespihim Osmanlı kokuyor arkadaşlar. Şu arpa tonda şöyle. Bunlar da arpa. Çift çekim için güzel arkadaşlar. Tek çekim için de yine arpa kesimler güzel demiştim. Evet. Deniyoruz yani. Deniyoruz. Tek çekim için güzel. Çift çekim için de güzel. Yine bunlar fazla kalın delik yapılamıyor. Ses olayı biraz sıkıntı olabilir.
Çift çekim yine güzel, tek çekim güzel. İstediğiniz gibi arpa modelde de takılabilirsiniz. Eliniz aralara giriyor. Sırtı bombeli. Baya bolca bombeli sırtı ve eliniz rahatlıkla aralara giriyor. Hatta çok fazla araya sokup böyle elini sert çekenler olursa delik uçları elinizde rahatsız edebilir. Ama normalde etmiyor şu anda yani. Çok sivri olmadığı sürece etmiyor. Mesela çok ince delik yapıldığında daha sivri oluyor. Öyle bir durum söz konusu olabilir. Tabii denemek lazım. Şimdi bir tane de son parçamda arkadaşlar tekerlek model. Bunun şey olsaydı bu mısır tanesi gibi, arkası mısır tanesi gibi daha bombeli olanları da vardı burası. Bu biraz kesme gibi bir tekerlek. Köşeleri var. Bu tabii çift çekiliyor. Bilek boy bir tespih, böyle yuvarlamaya, tane tane çekmeye çok zor. Ben çekemiyorum tane tane. Bunun mesela biraz daha böyle ovalleri var. Alınmış. Keşke burada olsaydı bir tane göstersem. Onların çekimi biraz daha iyidir. Ele gelmez. Ama bunlar da böyle bütün duruyor. Çok güzel bir duruşu var. Bir de tok duruyor. Öbürü bulursam 2 saniyede bulursam size göstereceğim. Bulamazsam kusura bakmayın arkadaşlar. Yok çünkü hazırda. Evet. Harika. Çok güzel. Duruşu çok güzel. Siz buna bir bakın. Ben kapatmadan 2 saniye şöyle durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, bulamadım. Yok galiba. Ama şunun, mesela şunun, şu tanenin sırtı böyle bombeli ama daha ince olduğunu düşünürseniz, evet, şu tarzlarda bir model daha var. Mısır tanesi diyoruz ona. Aynen şöyle gözüküyor. Çok güzel. Dur, netleştirmeye çalışayım. Evet, böyle dar gözüküyor. Böyle dar bir görüntüsü var. Evet, yapabildik mi? Evet, şöyle dar bir görüntüsü var. Öyle tesbihlerimiz de var. Modellerin hepsini gösterdik. Tabii onların da çekimi bilek boyda taşımak için genelde çekimi bahsettiğim gibi şu anda burada benim için en zirvedeki ürünler fıçı kesim ve düz ağız yumurta oldu arkadaşlar. Sizin de tercihlerinizi tabii yorumlara alabiliriz. Videonun altındaki yorumlara alabiliriz. Bu videolarla alakalı arkadaşlar bizim telefonumuzu merak edenler açıklamalarda telefonlarımız var. Hakkımızda kısımda adreslerimiz var. Oralardan ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.